Evet, Kubilay Gülbek YouTube kanalına hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Önemli bir konuya başlayacağız. Konum olacak avukat, e, avukat, e, pardon özür diliyorum. E, biraz <laughs> karışık. İbrahim Güllü gelecek. Özür dilerim. TÜKONFED İstanbul e, Teşkilat Başkanı Avukat İbrahim Güllü. Şimdi neyi konuşacağız biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Biliyorsunuz bu üçüncü sayfalara artık gazetelerin üçüncü sayfası dediğimiz, yani polisiye haberler, adliye haberlerin olduğu yerde ev sahibi kiracı tartışmaları başladı. Ne, neticede cinayetlerle sonuçlanan üzücü olaylar karşımıza çıkmaya başladı. Avukat İbrahim Güllü ile bunu konuşacağız. Bu konuları konuşacağız. Kiracı mı haklı, ev sahibi mi haklı? Çünkü ev sahibi de bir gelir elde etmek için bir dairesi var ve e, bundan e, kazandığıyla geçimini belki sağlayacak. Ama kiracı da haklı diyoruz. Öbür taraftan bakıyoruz. Hukuksal, hukuksal açıdan bakacağız. Avukat İbrahim Güllü ile. Evet, alalım Teo, Avukat Bey'i. Evet, e, İbrahim Bey, TÜKONFED e, Teşkilat Başkanı İbrahim Güllü, Başkan Vekili.
Başkan Vekili. Başkan Vekili.
Evet, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız? İyisiniz?
Hoş bulduk Kubilay Bey. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun Mersi. Tam da tam da aslında avukat kimliğinizle birlikte hem Tüketici Konfederasyonu Başkan Yardımcısısınız. Tam birbiriyle uyuşuyor ve biraz da bu üçüncü sayfa haberlerine neden olan kiracı ev sahibi anlaşmazlığını konuşacağız. Ona bir e, netlik, bir aydınlık getirmek istiyorum çünkü. Kimisi diyor, e, kiracılar diyor biz haklıyız, ev sahibi diyor ben haklıyım. Çünkü adamın dokuz tane dairesi yok, bir tane dairesi var. Öyle değil mi? Ee, yani bundan elde edeceği gelirle belki geçimini sağlıyor. Bir de emekli maaşı var. E şimdi kiracı da çaresiz durumda. E, kiracı da köşeye sıkışmış. E, yani e, yüzde neredeyse iki yüzlere, iki yüzlere, üç yüzlere varan e, kira artışıyla boğuşmak zorunda kalıyor. Şimdi neler söyleyeceksiniz? Bu yüzde yirmi beş e, tavan e, uygulaması başladı herhalde yanılmıyorsam. Siz konuyu çok daha iyi biliyorsunuz. Yani ev ev sahibi ne kadar isterse istesin, e, kiracı yüzde yirmi beş tavan e, zammını yaparak bununla birlikte yetinecek. Peki bu uygulama nasıl gidiyor sizce? Çünkü siz piyasaları da izliyorsunuz. Şikayet var mı?
Evet.
Tabii ki e, her gün onlarca ev sahibi kiracı anlaşmazlığına ilişkin şikayetler ya da dava konusu olan e, mevzularla, e, şikayetlerle karşı karşıyayız. Kubilay Bey, e, Türkiye'de yaklaşık iki senedir bu konut kirala, e, konut e, bedellerinin, fiyatların artışına paralel olarak kira artışlarında da inanılmaz e, artışlar oldu. Siz biraz önce yüzde iki yüzler, üç yüzler rakamlarını telaffuz ettiniz.
Evet.
Bu yüzde dört yüzlere kadar da çıktığını çok rahat söyleyebiliriz. Geçen sene iki bin liraya, üç bin liraya oturan insanlar bugün on iki bin lira, on beş bin lira gibi kiralarla karşı karşıya kalıyorlar.
Evet.
Yani bu rakam e, dediğimiz gibi e, üçe, dörde, beşe katlamış durumda. Dolayısıyla e, biz iki senedir Tüketici Konfederasyonu ve onun bileşenlerinden olan Tüketici Başvuru Merkezi olarak bu kira sorununun çözümü adına e, kamu otoritesi tarafından adımlar atılması gerektiğini ve bu e, kira fiyatlarına bir tavan uygulanması gerektiğini dile getirdik.
Evet, evet. Evet.
Bu tavan uygulaması da şu şekilde biz e, talepte bulunmuştuk.
Evet.
Bölgesel anlamda her e, konutun belediyede bir rayiç değeri var. Bu rayiç değerin örneğin yüzde altısı e, bir yıllık kira bedeli olarak belirlensin. Bu bir tavan olsun ve bunun üstüne çıkılamasın şeklinde bir e, e, düşüncemiz vardı. Nitekim Konfederasyon Başkanımız Aydın Ağaoğlu da her mecrada, her çıktığı yerde bunları dile getirdi. Biz de e, her çıktığımız e, mecrada bunları dile getirmeye gayret ettik. E, bu noktada
Evet.